Ya birader sen niye gülüyorsun ya? Benim dikkatimi dağıtıyor bu adam. <laughs> Güzel. Benden ayrı bir bölüm çıkar değil mi? Bence gelmeyin. <laughs>
Tamam mı?
Kes.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Allah iyilikler versin.
Hemen ilk soruyla başlıyorum.
Buyurun.
Şimdi iktisat bölümü deyince ne anlamamız gerekiyor bizim? Yani özellikle tercih döneminde gençler iktisat, işletme ve siyaset bölümleri arasında kalabiliyor. Bunların birbirinden farkı nedir? İktisat bunlardan nasıl ayrılır?
İktisat bölümü sınırsız isteklerin kısıtlı kaynaklarla temin edilmesi, giderilmesi manasında kullanılan bir şey. İngilizcesi economics, ev ekonomisi olarak da geçiyor. Yine benzer bir manası var. İktisat bizde de Arapçada işte kastan geliyor. İktisat bölümü daha ziyade para politikaları, makroekonomi, mikroekonomi olarak ekonominin künhüne varmaya çalışan, daha akademi ağırlıklı ve sayısal ağırlıklı bir bölüm. Derslerin çoğunluğunda matematik ön plana çıkıyor yani. İşletme ve siyasete nazaran, siyasetle belki değil ama işletmeyle çok yakından iltisaklı, hatta birbirine yakın bölümler. Fakat işletmecilerin iktisatçılardan ayrılan özelliği, işletme biraz daha business, işte piyasaya yönelik iş yapan, yapmaya çalışan adam yetiştirmeye odaklı bir bölüm. Siyaset bilimi ise yine aynı şekilde iktisat gibi akademisyen yetiştirme hedefinde olan ve bunu yaparken de daha ziyade sosyal bilimler, işte tarihtir, coğrafyadır ve siyaset bilimidir şeklinde ilerleyen bir disiplin. İktisat biraz daha burada işte sayısal ağırlıklı ve insanların ekonomi, akademisyen yetiştirme üzerine kurulu, işte akademiye meraklılarsa tercih etmeleri gereken bir alan, bölüm.
Sen aynı zamanda üniversite sınavında da birçok derece yapmış bir isimsin. Eşit ağırlıkta 424, sözelde 22, dilde de 9 gibi epey ciddi derecelerin var.
Evet.
Peki önünde bu kadar fırsat varken, bu yaptığın dereceler de sana bu imkanı sunmuşken iktisat bölümünü tercih etmenin sebebini söyler misin bize? 3 tane sebep söylesek mesela.
Ya şöyle, önce sözel ve dilden neden girdiğimi söyleyeyim. Çünkü ben en başından beri yine hani gayet rahat bir şekilde insanlara Boğaziçi ekonomi, iktisat istiyordum diyordum. Boğaziçi iktisadı beni neden cezbediyordu? Ben akademisyen olma niyetiyle üniversite sınavına hazırlanıyordum. Ve hani biraz daha idealistim o dönemde yani. Şu anda idealistim belki ama kendimi daha fazla tanıdım. Lisede insan çok fazla kendini tanıyamıyor bence. O sebepten çok doğru karar aldığımı düşünmüyorum. Ama iktisat yazdığımdan aşırı memnunum. Hala daha öyleyim. Derslerim kötü olmasına rağmen hedefim yani gerçekten şeydi. İktisadi anlamda bir sistem anlama çabasıydı. Şu anda okumalarım yine bu tarafta. Memnunum yani bölümü yazdığıma. Diğer sözelden ve dilden derece yapmamın sebebi biraz daha burs beklentisiydi.
Eşit ağırlıkçılar videoları izliyorlarsa eğer fark edeceklerdir. Sözel ve dil aslında onlara çok uzak değiller. Eğer iyi bir dil eğitimi aldılarsa lise yıllarında ve sözel içinde SOS 2'yi çözmeleri lazım. Sosyal kısmın diğer kısımlarında işte felsefedir, sosyolojidir vesaire çalıştılarsa o alanlarda da rahatlıkla derece yapabilirler. Benim evet gerçekten şu an herhalde sözel bütün bölümlere şeyim yetiyordu. Ama dediğim gibi hedefim en baştan beri Boğaziçi İktisat olduğu için onu tercih ettim. 3 sebep saymak gerekirse de Boğaziçi İktisat'ın hoca kalitesi, iktisat bölümünün çok daha reel yani rasyonel olması, matematik ağırlıklı olması ve dediğim gibi hayalim akademisyen olmak olduğu için akademiye yönelik eğitim vermesi hasebiyle ben iktisat yazdım. Boğaziçi İktisat yazdım.
Peki bu bölüm kimler için uygun, kimler için değil? Kim iktisat okumalı, kim okumamalı? Böyle bir ayrım yapsak.
Ya işte dediğim gibi hani insan 18 yaşında kendini ne kadar tanıyabilir bence bu ayrı bir konu. Bence hani gerçekten akademiye meraklı fakat yani bu çok önemli bir konu. Matematik konusunda hiçbir sıkıntısı olmayan, yani sayısaldan hazırlansa dahi matematik hiçbir problem yaşamayacak, matematiğe ilgili arkadaşlara mutlaka tavsiye ederim. Öteki türlü yani işte birazcık liberalizm, birazcık işte kapitalizm, azıcık komünizm okumuş biri sosyal bilim düzeyinde bunu okuma niyetiyle bölüme girdiğinde var olan matematik şeyi Boğaziçi İktisat üzerinde söylüyorum, karşılığında tökezleyebilir. Zor yani zor bir eğitim var. Ben mühendislerle beraber oluyorsunuz yani Boğaziçi bilgisayara giren öğrenci sayısal 300'den giriyor. Sayısal 300.sü 400.sü olarak giriyor ve aynı dersi alan bir grup öğrenci olarak ortak çana tabi tutuluyorsunuz. O yüzden rakipleriniz çok çok daha sizden ileride matematik olarak. O yüzden mutlaka matematik konusunda hiçbir sıkıntısı olmayan, akademiye meraklı ve gerçekten sosyal anlamda kendini kısıtlayabilecek arkadaşlara tavsiye ederim. Benim iktisat tercihimden dolayı hiçbir pişmanlığım yok. Sadece derslerimden mesela ben çok zorlanıyorum çünkü sosyal yanım bu kadar ağır olmasaydı derslere daha odaklanabilirdim. Herkes bana şey diyor zaten, sen işletmeye gitmeliymişsin. O yüzden iktisat bu konularda daha dikkat edilesi.
Peki tercih dönemindesin. İstanbul'da iktisat okumak istiyorsun. İlk 3 sıraya hangi fakülteleri yazarsın?
Ben yine Boğaziçi İktisat yazardım muhtemelen. Ha, özür dilerim. Bir ihtimal Koç da yazabilirdim. Çünkü ben özel okullara çok mesafeliydim. Bu zaman içerisinde biraz daha olabilirmiş aslında. Daha iyi bir eğitim veriyormuş dedim yani. Ankara'ya kesinlikle gitmezdim. Mutlaka İstanbul'da okurdum. İzleyen arkadaşlarıma da kesinlikle İstanbul'da okumaları tavsiye ederim. Ben üniversitede bir şey öğrendiysem İstanbul bana 2-3 şey öğretti. Tercih sıralamam muhtemelen işte Koç, İktisat, İşletme, sonra Boğaziçi İktisat, sonra Boğaziçi M.I.S ve Boğaziçi İşletme olurdu gibi geliyor.
Eyvallah. Boğaziçi MIS'in de ne olduğunu tekrar şey yap istersen.
YBS ile M.I.S aynı şey. Yönetim bilişim sistemleri. Yani Boğaziçi Yönetim Bilişim Sistemlerini yazardım muhtemelen. Neden? Biraz hani kendimi sonradan tanımamla alakalı. Ben bu üniversiteye geçtikten sonra kendini tanımış biriyim. Sosyal yanımın bu kadar kuvvetli olduğunu fark ettikten sonra öyle bir bölümün beni daha fazla açacağını düşünüyorum şu an. Ama hani dediğim gibi yeniden olsa muhtemelen yine Boğaziçi İktisat yazardım. İnsan o belaya bir kere düştü mü kurtulamıyor kolay kolay.
Peki sana özel bir soru sorayım. Bu kendini tanımayı epey vurguluyorsun. Hem bölüm tercihinde de hem de hayattaki hedeflerinde de insanın çok önemli kendisini tanımak.
Aynen.
Lisede belki bu epey zor olabilir ama sen kendini nasıl tanıdın? Üniversitede tercih yapacak gençlere kendilerini tanımak için ne tavsiye ediyorsun? Yani bir büyüklerinden yönlendirme mi almaları gerekiyor yoksa hani şu karakter testleri falan vardır ya internette. Onları mı çözmek lazım?
Yok abi. Yani insanın kendini tanıması için biraz burnunun sürtülmesi lazım bence. Şöyle söyleyeyim, çok ağır eğitimi olan bir liseden çıktım ve hani program çok sık olduğu için öğrencinin kendini tanıyacak çok fazla fırsat olmuyordu. Üniversiteye geçtiğimde hokus pokus olmadı. Aslında şu oldu, benim boş vaktim olduğu için ben bir şeyler denemeye başladım. Vakıf derneklerde çalıştım, ondan sonra İSAR'a geldim. Üniversiteye geçer geçmez İSAR'a başladım. Burada çok farklı disiplinlerden insanla tanıştım. Kendi alanımla alakalı bir şeyler okumaya başladım. Bir yandan da işte sosyal sorumluluk projeleri, iş girişimleri, işte yani business girişimleri vesaire. İnsan hangisinin daha ona zevk verdiğini, hangisine daha başarılı olduğunu, neyi yapmaktan çok daha keyif aldığını deneye deneye öğreniyor. Bazısında çok memnun olmadan ayrıldım. Canım sıkıldı. Bazısında çok memnun kaldım falan. Biraz öyle oldu. Kendimi tanıma sürecim tamamen deneme yanılmayla. Şu anda hani bir kardeşime yapabileceğim en büyük tavsiye sıkılana kadar dene. Mutlu olduğun yerde dur ve o işte sebat et olur herhalde.
Üniversite eğitimin esnasında az önce yaptığın bir sürü işlerden de bahsettin. Sosyal sorumluluk projeleri vesaire. Ama tekrar bir sormuş olayım. Üniversitedeki eğitim sence yeterli mi kişinin entelektüel ve akademik hem de şahsi gelişimi için?
Bence değil. Yani öyle olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Zaten mezun olmuş olanlar, hali hazırda okuyanlar da bana aynısını söylüyordu yani üniversite eğitimi yeterli değil diye. Ben de ikinci sınıfı bitiriyorum. 3 sene olmuş üniversiteye başlayalı. Üniversite ortamı kesinlikle çok fazla şey katıyor. En basit bir İngilizce öğretmeni bile çok fazla şey verebiliyor insana. Ama yine de insan onunla yetinmemeli. Çünkü orada da aslında bir kalıp var. Yani o eğitim sisteminin bir ürünü oradaki hocamız da. Dışarıda bir esnafın yanına gidip onun yanında bir çıraklık yapsanız da bir sürü şey öğrenirsiniz. Müze müze İstanbul'da gezseniz de çok fazla şey öğrenirsiniz. O yüzden kesinlikle üniversite öğrencisinin bir ayağının mutlaka pergel gibi dışarıda olması lazım. Ama dersleri ihmal etmemeliler. Biraz ilk sene birinci sınıfta dersleri ihmal etmemelisini yaşıyorum belki ama normal hayatım itibariyle ben diğer yaptığım her şeyden çok memnunum. Beni çok fazla geliştirdiler. Çok ineklememek lazım. Biraz sosyal olmak gerekiyor.
İktisat eğitimi hangi dilde olmalı sence? Şöyle sorayım hatta. Derslerin yabancı dilde işlenmesi öğrenciler için bir avantaj mı yoksa dezavantaj mı?
Yani dışarıdan bakan biri için çok mükemmel bir şeymiş gibi görünüyor. Ben de lisansa başlamadan önce öyle olduğunu düşünüyordum. Fakat bence o kadar iyi bir şey değil. Ben yabancı dilde eğitime biraz karşıyım. Çünkü kendimde kesinlikle var bu. Dürüstçe bunu itiraf edebilirim. Başka arkadaşlarda da gözlemliyorum.
İnsanlar yabancı dilde çekiniyorlar. Çekindiklerini de kolay kolay ifade edemiyorlar ve soru sormakta çok fazla olmuyor. Yani ben bunu kesinlikle söyleyebilirim. Şu an Boğaziçi Üniversitesi'nin 1. sınıf ve 2. sınıfındaki derslerde öğrencilerin büyük çoğunluğu anlamadıkları kısımları kasten hocalarına sormuyorlar.
Utanmamak için.
Evet, tamamen utanmayla alakalı bir mesele ve bu tamamen dil yetkinliğiyle alakalı bir problem. Çocukların özgüvenleri aslında çok daha fazla yani. Evet, belki adam İngilizce konuşabilir, İngilizce okuyabilir, İngilizce yazabilir ama soru sormanın ve kendini ifade edebilmenin ana dildeki kadar hiçbir dilde rahat olabileceğini düşünmüyorum. O yüzden bence mutlaka hoca ve öğrenci etkileşimi mümkünse ana dilde yapılmalı. Zaten yüksek lisans ve doktora da birçok öğrenci yurt dışına gidiyor ve orada hocalarıyla dil konusunda etkileşime geçiyorlar. Ama yabancı dilde eğitimin şöyle bir artısı var. Alanınızın kavramlarını, terimlerini ancak yabancı dilde öğrenebiliyorsunuz. Ama bunu çözmenin şahsi kanaatim kolay bir yolu olarak bütün okumaları İngilizce yapmak ya da o dilde yapmak daha mantıklı olabilir. Bir de işin komik tarafı, biz lisans eğitiminde Türk hocalardan İngilizce ders alıyoruz. Hani yeni bir ana dil eğitimi yok aslında.
Sırf iktisat okuduğun için ve insanlar da bunu bildikleri için hayatta karşılaştığın sahneler, sorular, garip istekler var mı? Dolar kaç oluyor filan.
Ben çok fazla yaşamadım. Çünkü bence insanlar iktisadın ne olduğunu bilmiyorlar. <laughs> Ekonomi deyince dolar kaç olur sorusu soruyorlar ama iktisat deyince şey gibi oluyor yani. Ha ne olacaksın sen şimdi Merkez Bankası Başkanı ya da işte ekonomi bakanı mı olacaksın diyorlar. İktisat biraz da şey böyle hani millet aslında biliyor akademik bir şey olduğunu. Ya buradan çıkan adam da hangi mesleği yapar bunu bilmiyorlar. Bir de toplumumuz gerçekten şey odaklı hani sen ne işe görürsün şeklinde kafa yapısı var. Çok doğru bir kafa yapısı bence. Öyle olması lazım. Şu muhabbet yaşadım bu arada. Hani iktisat okuyorsun. Ha hangi hisseler artar? Hani biraz da borsa kısmı artık şey dolar altını bıraktım yani. Herkes borsacı oldu. Daha borsa odaklı sorular soruyorlar.
İktisat mezunu birisi kariyer yapmak veya iş sahibi olmak için hangi yolları tercih edebilir? Önündeki fırsatlar neler?
Yani şöyle, tabii ki bir iktisat mezunu hukukçu gibi, atıyorum belki ilahiyatçı gibi, ne bileyim işte bir matematik, bir öğretmenlik okuyan herhangi bir çocuk gibi tam olarak net bir meslek tanımına haiz değil. Ya da mühendis gibi daha doğru bir şey olur. Mühendis gibi net ben şuyum, bir mimar gibi ben buyum diyemiyor. Ama iktisatçıların da sektörel anlamda şey çok geniş. İşletmeciler de hatta işletmecilerden çok daha geniş yani. Bugün matematik gerektiren birçok iktisadi konuma işletmecilerden ziyade iktisatçılar yönlendiriliyor. Özellikle devlet kurumlarında, Merkez Bankası'nda, Borsa İstanbul'da, Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nde. Bununla beraber özel sektörde de aynı şekilde yani. İktisatçı adam kafası matematiğe basan, işte hasbelkader istatistik bilen, yazılım bilen, yani lisans eğitiminde yazılım öğretiliyor. Daha R dili üzerinden. Fakat kendini yine farklı alanlarda geliştirmiş arkadaşlar oluyor çoğunlukla. Gençler oldukları için aslında hayatlarında birçok şey başardıklarını o bölümden mezun olarak gösterebiliyorlar. O yüzden iktisatçı dediğim gibi işte bankacılıkta, ne bileyim muhasebe, özel sektörde beyaz yakalı olarak, gibi alanlarda akademisyen olarak falan çok fazla iş yapabilir. Bu arada hani aslında resmi olarak da onun bir şeyi vardı. Bir şey yargıcı olabiliyorlar. Onun adını unuttum. Yani yargıya da kayabiliyorlar.
Harbi mi?
Evet. Sosyal bilim olması bir yana özel bir eğitim, yani bir senelik mi ne galiba bir eğitim var. Birkaç sınav var. Yargıya geçebiliyorlar. Kamu kurumlarında çok rahat, Ankara'da, bakanlıklarda rahatlıkla çalışabilirler yani. Bence çalışmaları bayağı geniş bir bölüm. Ama bitirmesi zor yani. Ben iktisat mezunu bir adama iş veririm. Orada ama şöyle bir şey var. İnsanların bu tür bölümlerden mezun olurken şunu göz ardı etmemesi lazım. Bakın abi ben iktisatçıyım ama hangi iktisattan mezunsun? X üniversitesindeki ile Koç Üniversitesi'ndeki, Y Üniversitesi'ndeki ile Boğaziçi'ndeki eğitim aynı değil. Piyasadaki adam da bunu biliyor. O yüzden biraz da üniversitenize göre yargılanıyorsunuz bu tür bölümlerden mezun olduysanız.
Son olarak iktisat okuyacaklara, bu bölüme gelmek isteyenlere neler tavsiye edersin?
Bence gelmeyin. <laughs> Yani özellikle ben abi iktisatçı olacağım, ben şu olacağım, bu olacağım demiyorsanız çok şey yapmam. Tavsiye etmem. Çünkü zor bir bölüm. Hani kesinlikle zor olduğunu kabul ediyorum. Hakikaten yani hem matematiğe hem ders çalışmaya şeyseniz, meyyalseniz ve şeyi düşünüyorsanız, bu işin teorik kısmını öğrenmek istiyorsanız mutlaka tavsiye ederim. Ben açıkçası meselenin arka tarafını görmekten fevkalade memnunum. O yüzden dedim yani bir daha olsa bir daha okumak isterim diye. Ama zor olduğunu da kabul ediyorum. Yani benim gibi bir karakteriniz varsa iki ortalamayla mezun olup yine öğrenebilirsiniz belki. Ama gerçekten bu alana meyyalseniz ve biraz da sosyal alanlardan kendinizi kısıtlayıp işte hayatınızda sadece İSAR'ı, lisans eğitiminizi ve bilmiyorum belki de bir iki farklı ortam daha ama çok da fazla dağılmadan derslerinize odaklarsanız eminim çok zevk alacağınız bir bölüm olacaktır. Özellikle Boğaziçi'nde öğrenci ortamından dolayı, arkadaşlardan ve hocalarından dolayı tavsiye ederim. İnsanların ne dediğini çok bakmamak lazım. Bence güzel bölüm. Gelin yani.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık cevapların için.
Ben teşekkür ederim.